Bekle, inme sakın, otur oraya. Gel.
Otur lan, inme.
Otur buraya. Hadi gidiyoruz, gel. Gidiyoruz hadi. Hadi git. Koş lan.
Sallanmasa bir şey yok eleman. Sağ sol yapacağız, gidiyor.
Şu ayaklara bakalım.
Kanka biz de niye ilk kez gelmiş turist gibi ama.
Kanka bakın bari etrafı, çıkıyoruz o kadar yukarıya.
Allah razı olsun.
Nasıl un da duman duman.
Çok terledim kanka.
Kanka şuraya kafanı koysanıza.
Hiç ayağa kalkmayacağım.
Kanka aşağı bakmamak lazım harbiden ya.
Aman kanka. Bu aşağıda bir yüksek lan.
Arkadaşlar düştüğü zaman direkt ileri yapışacağız.
Ha, bunu kurtaracak ya bizi.
Beyler zıplayın son saniye düşmeden. <laughs> Elim aşağı bakmayın.
Aşağı harbi yüksek ya.
Bak mesela şuraya tutunmadan aşağıya bakamıyorum kanka mesela.
Ben dur bekle. Telefon nerede?
Bak.
Oğlum harbi sıcak lan.
Kanka.
Oğlum bir şey yok lan bunda.
Demek ki klima yokmuş.
Harbi ya.
Şu şey ne? Cami mi? Bizim orada var ya o sene.
Bu kadar stres olmadın diğerlerini düşünüyorum.
Sen bir söyleyeyim, bence bunda daha fazla stres olurum kanka.
Stres babacığım, stres. <laughs>
Bir de şey, beni mesela şey tedirgin etti. Bu hani sallanması.
Şu an en tepedeyiz.
Değiliz yani.
Şu an en tepedeyiz kanka.
Bizden tepede o var.
Onları mı çekeyim kanka, ne yapayım?
Camlar hiç şu değil mi?
Hayır.
Üniversite.
Ne tarafı çekeyim, bu tarafı mı çekeyim?
Ya kanka. Sen mi ki ya?
Gel gel.
Kanka harbiden bak.
Gel ya.
Dur bakayım.
Tamam hadi ben
Direkt çekme, tamam mı? Harbi direkt çekme.
Ben orada kalayım. Sen kal.
Tamam.
Şuradan bir bak. Buradan ne kadar yüksek olduğumuzu anlarsın.
Fatih.
Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan eşek. Baba üstüne yazarım rap. Yaktın beni Leyla. Yaktın beni Leyla. Yaktın beni Leyla. Yaktın beni Leyla. Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan.
Kudurdum.com bu kadar.